Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde poligon modellemeyi kullanarak bir tane kayık yapacağız. Bir önceki dersimizde de söylediğimiz gibi. Temel olarak öğrendiğimiz vertex, edge ve face kavramlarıyla yapacağız bunu. Yapacağımız kayık olabildiğince basit bir şekilde modellenecek. Olayı kavramanız açısından bayağı önemli olacak bir ders olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bir tane kutu alıyoruz. Yani yapacağımız kayık modelini kutudan yapacağız arkadaşlar. Kutuyu ekranıma çizdim. Klavyemden 6'ya basıyorum. Smooth Shader'la görünmesi için. Kutuyu ekranıma ortalıyorum. Bu kullanacağımız kutu kayık olacak. Ama bunu yapmadan önce size bir kavramı nasıl kullanacağımızı öğretmek istiyorum. Çünkü bu kavramı kullanarak da kayık modellemesini yapacağız. Göstermek istediğim kavram Insert Edge Loop Tool arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Biz bu kutuya istediğimiz gibi çeşitli subdivision'lar ekleyebiliyorduk hatırlarsanız. İstediğimiz şekilde, istediğimiz kadar. Ama bunu öyle yerler geliyor ki modelin yapısı bozulduktan sonra, dediğim gibi bu kübe özgü bir şey. Daha sonradan ekleme yapamayabiliyoruz ya da bazı özel yerlerde kullanılamayabiliyor bu. Bunun için bir araç bu. Peki nedir? Hemen Polygon modülünün altında Edit Mesh, oradan da Insert Edge Loop Tool. Tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farenin cursor'ı değişti. Edge'lerin üzerinde bu işlemi yapabiliriz. Nedir bu? Tıklıyorum mesela bu edge'e. Gördüğünüz gibi elimi farenin sol tuşundan çekmeden basıp edge üzerinde istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Mesela ben bunun tam yarıdan itibaren olmasını istiyorum. Yeni bir edge loop eklemesini istiyorum. Burada eklemek istediğime göre sol tuştan elimi çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane edge ekledi ama loop olarak. Yani loop nedir? Paralel olarak buradan itibaren başlayıp her tarafına bu çizgiyi attı gördüğünüz gibi. Burada yukarıdan, sağdan, alttan. Aynı şekilde diyelim ki şuralardan da oluşturmak istiyorum. Hemen buraya tıklıyorum. Burada olsun. Sonra şurada istiyorum bir tane. Burada olsun. İşte burada olsun bir tane istiyorsam burada. Aşağıda olsun istiyorsam aşağıda. Bu şekilde edge'ler ekleyebilirim bunun üzerine.
Bununla ilgili işimiz bittikten sonra Q tuşuna basıp klavyeden veya bu normal Select Tool'a basıp bu etkiden kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Object moduna geçiyorum. Evet, kurtulduk. Tekrardan obje moduna geçtik. Gördüğümüz gibi eklediğim detaylar kutunun üzerinde var. Bir detay daha öğretmek istiyorum. Kayik modellemesine geçmeden önce. Mesela ben bunu Edge moduna aldım tekrar. Diyelim ki bazı edge'leri seçmek istiyorum. Şu şekilde tıkladım. Böyle tek tek seçiyorum gördüğünüz gibi. İşte etrafında dolaşıyorum. Bütün edge'leri çevre boyunca seçmek istiyorum. Ki bunlarla ilgili mutlaka bir işiniz olacaktır. Genelde işimize yarıyor. Böyle bunları tek tek seçmek yerine bu işin daha basiti var. Nedir peki? Çevre boyunca yakalamak istediğim edge'lere istediğim çevrede herhangi birine, yani bunlar istediğim çevreyle alakalı edge'ler. Mesela buna çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çift tıkladığım zaman bu edge'e otomatik olarak bütün çevresini sarmış oldu, seçmiş oldu. Aynı şekilde mesela burayı seçmek istiyorum şu şekilde. Buraya çift tıklıyorum. Burayı sarmış oldu. İşte istediğim gibi artık buna müdahale edebilirim. Insert Edge Loop Tool bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiklerimizin hepsini bir model yaparak, daha doğrusu ilk modellememizi yaparak pekiştirelim. Kutuyu siliyorum. Hatta yeni bir sahne oluşturuyorum kaydetmeden. Evet. Sahneme bir tane kutu çiziyorum hemen. Şu şekilde. Klavyeden 6'ya bastım. Evet, bunu şöyle ortalayalım. Bu şimdilik sadece bir kutu. Gördüğünüz gibi kayığın ön tarafı burası olacak. Burası sağ taraf. Burası sol taraf. Arka tarafı, üst taraf ve alt taraf. Kabaca şimdi nasıl bir şey yapacağımı düşünmem gerekiyor. Öncelikle kayık kutu şeklinde olmaz. Uzunlamasına olur. Önce buna formunu vermem gerekiyor. Buna sağ tıklıyorum ve vertex moda geçiyorum arkadaşlar. Döndürüyorum. Buradaki bütün vertexleri ön kısımdaki, yani şu 4 tane vertex'i seçtim. Bunu buraya kadar uzatıyorum. Uzun bir kayık olacağı için. Daha sonra da arkadaki vertexleri seçiyorum. Bunları da geriye doğru çekiyorum. Bu kayığımızın gövdesi olacak arkadaşlar şimdi. Şimdi de yanlamasına sadece şuradaki bütün vertexleri seçtim gördüğünüz gibi. Bakın bu, bu, bu ve bu 4 tane seçmiş oldum. Birazcık yana doğru açtım.
Kayığımın formu aşağı yukarı belli oldu. Şimdi kayığın uç kısmını yapalım mesela. Bunun için ne yapacağız? Edge moda geçiyorum ben. İkisini seçtim. R tuşuna basıyorum veya scale etme tuşuna basıyorum. Bunları kısıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok yaklaştırdım birbirine. Biraz daha yaklaştırayım mesela. Bu yeterli. Kayığın arka kısmı böyle. Aşağı kısmı düzenlemem lazım. Buradan vertex moda geçiyorum. Şu vertexleri şöyle seçim aracına geleyim. Şu alttaki iki vertex'i seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu ve şu. Bu ikisini de birbirine yakınlaştırmam lazım. Bunu neyle yapacağım? R'ye basıyorum. Scale tuşu yani. Birbirine yakınlaştırıyorum. Bu kadar yeter. Birbirine yakınlaştırmış oldum. Bura kayığın uç kısmı. Şu iki vertex'i de aşağıdan seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle normale geçelim. Şu ikisinin aşağıda olanları, yani iki tane vertex seçtim. Gördüğünüz gibi. Bunu geriye doğru itliyorum. Burası kayığın burnu olacak. Evet. Genel formunu vermiş oldum. Biraz uzatalım öne doğru. Bunları seçtim bu sefer dördünü birden. Öne doğru uzattım kayığın burnunu. Şimdilik güzel oldu. Şimdilik sadece şu uç kısmını seçiyorum bu sefer. Ve yukarıya doğru biraz kaldırıyorum kayığın burnunu. Bu da tamamdır. Kayığın formu ortaya çıktı. Şimdi obje moduna geçtim. Gördüğünüz gibi kusursuz güzel bir model haline gelmiş oldu. Peki işimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Az önce belirttiğim Insert Edge Loop Tool'u kullanacağız arkadaşlar. Edit Mesh menüsüne geliyorum. Polygon modülün içerisinde bunun seçili olması gerekiyor. Edit Mesh, Insert Edge Loop Tool'a tıklıyorum arkadaşlar. Bir tane ortada bırakıyorum hemen. Edge gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tam ortadan çizdi bir tane. Şimdi normal Edge moda geliyorum ben. Buradan kurtulmam lazım öncelikle. Obje modu diyorum. Sonra tekrar Edge modu diyorum. Çift tıkladım Edge'e. Sadece gördüğünüz gibi çevreyi seçti arkadaşlar. Şimdi R'ye basıyorum. Scale Tool'a. Ve kayığı ortadan açıyorum.
Yanlardan genişletmiş oldum modeli. Görüldüğü gibi. Aynı şekilde biraz daha açıyorum. Ne oldu? Güzel oldu. Şimdi işimiz bitti mi? Bitmedi. Tekrar Edit Mesh menüsü, tekrar Insert Edge Loop Tool'a geliyorum. Buradan da bir tane atıyorum buna. Sonra da gelip şu arka kısmından da bir tane Edge Loop atıyorum. Bu kadar. Bunu tekrar obje moduna geçiriyorum. Evet. Şimdi şunların da formlarını değiştirme zamanı. Edge Loop yapıyorum. Çift tıklıyorum. Bu edge'e R'ye basıyorum. Bunu biraz açmak istiyorum. Biraz kavisli gelsin diye. Şuraya da çift tıklıyorum. Burayı da birazcık açıyorum. Evet, kayığın genel hatları oluşmuş oldu şu anda. Gayet de iyi oldu. Ama tam olarak bir kayığa benzedi mi? Benzemedi. Insert Edge Loop Tool'u tekrar kullanmam gerekiyor. Niye tekrar kullanacağım? Şu kısımları dışarıya doğru biraz çıkarmam lazım. Kayığın alt kısmını da biraz içeri bastırmam lazım. Doğru bir geometrisi olması için bu işin. Hemen Edge moda geldim. Buradan Insert Edge Loop Tool diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi kayığın çevresini seçmiş oldu. Buradan loop atacağımız için. Şuradan bir tane atıyorum ben. Sonra da şuradan bir tane atıyorum. Daha aşağıdan atalım bir tane. Şu ortadan da bir tane yapalım. Daha fazla ayrıntılı olsun diye. Tekrardan bundan kurtuluyoruz arkadaşlar. Obje moduna bir gelelim bakalım neye benzedi kayık. Güzel oldu. Şimdi tekrardan Edge moduna geçiyoruz. Çift tıklıyorum. Edge'in çevresini seçti. Kayığa ait. Şurada tamam, seçmemiş. Çevresi seçildi. Şimdi burayı birazcık genişletelim dışarıya doğru. R'ye basıyorum. Biraz dışarı doğru açtım. Kayığı yanlara doğru gördüğünüz gibi şeklini. Alttakine Edge Loop'a geldim. Bunu da biraz açıyorum. Tam olarak şekli yerine otursun diye kayığın. En alttakini seçiyorum bu sefer. Çift tıkladım. Tamamı loop şeklinde seçildi. Şimdi kapatıyorum bunları birbirine doğru. Az önce böyle dışarı doğru çekmiştik. Şimdi içeri doğru bastırıyorum bunları. Şu kadar yeter. Şimdi de en alttaki loop'u seçiyorum. Bunu da içeri doğru bastıracağız. Pardon, yanlış oldu. Şöyle yaptık.
Pardon, diğer taraf seçilmemiş durumda. Neyse, en sonunda bunu seçelim. Şu anda seçmeyelim ya da seçelim, önemli değil. Şöyle yapalım. İki taraf birden seçilmediği için bunda vertexleri seçiyorum şöyle tek tek. En alttakinin vertexlerini seçiyorum. Hatta şu gridleri kapatalım, daha rahat görün. Shift tuşuna basarak seçebiliyorduk hatırlarsanız. Evet. Shift tuşuyla birlikte bunların hepsini ne yapmamız gerekiyor? Seçmemiz gerekiyor. Tekrar Shift'e basılı tutuyorum. Bunları da seçti. En aşağıdaki tüm vertexleri seçmiş oldum. Bunları şimdi Scale Tool'la birbirine yapıştırmam lazım. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine yaklaştı. Evet, sıfır oldu bunların hepsi. Çok güzel. Kayığın formu da hiç fena değil. Tekrar Edge moduna geldik. Kayığın formuyla ilgili bir sorunumuz var mı? Yok. Arkadaşlar. Fena değil. Şura belki biraz daha çıkabilir mi? Bir bakıyorum. İyice göze batmasın, kötü olmasın. Burasını da biraz içeri mi dışarı mı ne yapsak? Aslında böyle gayet iyi oldu. Birkaç küçük düzenleme var. Tekrar obje moduna geçtim ben. Space'e basıyorum. Kayığın arka kısmının olduğu yere geçiyorum. Bu arada unutmadan gridleri tekrar display menüsünden açıyorum. Kayığın arka kısmını biraz geri doğru yatırmamız gerekiyor. Doğru bir geometri olması için vertex modu seçtim. Right'ten arkadaki tüm vertexleri seçiyorum arkadaşlar. E tuşuna basıp biraz rotate ediyorum şöyle. Gayet güzel oldu. Geriye doğru yatırmış oldum. Arkasını, yani kayığın düz değil artık. Şimdi kayığın formunu tekrar düzenleyelim. W'ya basıyorum. Move tool'u seçtim. Şimdi kayığın şeklini verelim. Şu şekilde yandan seçelim, şöyle tam bir kayıkmış gibi düzenlemesini yapalım. Çünkü çok geometrik bir şekilde iniyor aşağıya. Ondan sonra arkadaşlar şurayı biraz aşağı indirelim. Çünkü dümdüz olmaz kayık. Biraz içeriye doğru yapısı vardır kayıkların. Bildiğim kadarıyla. Şöyle. Bunu biraz daha indirebiliriz. Harika.
Bakalım. Evet. Gayet güzel bir kayık oldu arkadaşlar bu. Son olarak ne kaldı? Kayığın içerisinin oyulması kaldı. Bunu nasıl yapacağız? Face modla tabii ki. Sağ tıklıyorum kayığın üzerine. Face diyorum buradan. Gördüğünüz gibi şu face'lerin içeriye doğru geçmesi lazım. Bunu nasıl yapacağım? Face'i seçiyorum. Shift'e basılı tutup diğer face'leri seçtim. Üstteki tüm face'ler seçili durumda. Şu anda Extrude Tool'u kullanacağım ben. Extrude Tool nedir? Yüzeyin içerisinden yüzeyi çıkarabiliyor veya işte içeri göçertebiliyor. Şimdi kullandığımda daha rahat anlayacaksınız ne olduğunu. Ama birden çok yüzeyin aynı anda tek parçaymış gibi hareket etmesini istediğimiz için biz şu Keep Faces Together seçeneğinin işaretli olduğundan emin olun. Edit Mesh seçeneğinin altında. Şimdi Extrude Tool'a tıklıyorum. Bir kere tıkladık arkadaşlar. R'ye basıyorum hemen. Ortadaki merkez sarı noktasından basılı tutup içeri doğru birazcık alıyorum bunu. Gördüğünüz gibi kenarlardan içeriye doğru almış olduk. Yani kayığa belli bir kalınlık verdik. Bu kısmı doğrudan şimdi içeri göçertmem gerekiyor. Bunun için bir kere daha extrude uygulamam gerekiyor. Bu arada hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Bir şeyi tekrar yapmak istiyorsanız, bir modifier kullandınız mesela, bu tarz bir şey. Tekrar gelip menülerden basmanıza gerek yok. G'ye bastığınız zaman en son yaptığınız şeyi tekrar eder. Basıyorum düğmeye. Tekrar extrude uyguladım. Gördüğünüz gibi içeriye doğru göçertebiliyorum. Peki kayığın ne kadar içeride göçmesi gerekiyor? Şu kadar yeter mi? Bu kadar yeter herhalde. Şuraya kadar indiriyorum mesela kayığın içeri geçmesi gereken yeri. Gördüğünüz gibi buralar dışarı çıktı. Önemli bir şey mi bu? Tabii ki değil. Hemen R tuşuna basıyorum. Scale tuşuna. İlk başta yanlardan içeriye doğru alıyorum. Gördüğünüz gibi tam içerisine geçmiş oldu dış yüzeylerden. Sonra da mavi kısımdan, yani ön ve arkanın içeri göçmesini istiyorum. Burayı da içeri almış olduk. Kayık modellenmiş oldu tam olarak. Sağ tıklıyoruz. Obje moduna geldi. W'ye bastık. Aşağı yukarı kayık modelimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde bunu kaplamayı falan da görürüz zaten. Bunu kaydedelim hatta.
Evet. Masa üstüne yazıyorum. Kayik Polygon şeklinde kaydet diyorum. İlerleyen bölümlerde yine bir kayık modeli yaparız ama bu sefer mesela spline modellemeyi örnek olarak farklı bir şekilde modellemeyi gösteririz. Bu oldukça basit bir modellemeydi bizim gösterdiğimiz. Ama poligon modellemenin en temel şekliyle öğrenebileceğiniz bir örnek oldu. Sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.